Arkadaşlar şimdi bende başladı.
Ne?
Kaplumbağa ne?
Vurma!
Her videoda bunu böyle döveceksiniz.
Yapma!
<laughs> Her videoda bunu döveceğim. Şimdi her zamanki gibi tekme atmaya çalışıyor. Bebek emekleri gibi.
Sus.
Bende susturucu yoktu da. <laughs> Headshot'tan tutturduğumuza göre.
O benim özel kitabımdı.
<laughs> Maalesef kalkar. <laughs> Bakın şimdi. Size bir sihir.
Gelme.
Sihir. Ding. Donuyor böyle olunca. Okullara bu taktiği yapabilirsiniz.
Tekme atma.
Tipe bak, tipe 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 tipe. Tipe bak, tipe tipe tipe. Sanki bir şey yapacak. Şimdi Erdem burada uslu uslu oturuyor. Uslu uslu yani. Erdem burada uslu uslu oturuyor değil mi? Evet, çok uslu oturuyor herhalde. Maymun tipsiz maymunluk modunu açtı. Ama tam yanaktan ha. <laughs> Tam maymuna. Bak öksürdü. Dana gibi ama. <laughs>
Dana deme.
Sana ne?
Küfür.
Şimdi bu
Hayır, gelme.
Yapıştırdığıma göre. Şimdi
Boğarım köpeğini.
biraz daha öpürdüm. Biraz daha öp inşallah. Yakın çekimden görüyorsunuz sevgilisini. Ama çok ama çok yakından. <laughs> Öpüşürken çektiğimizi anladı maymun. Şurada gizli kamera. Bebek bu, bebek bebek.
Gidiyor. Hadi bakalım avcuma işe.
Bunda iç.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Seni geleceksin ve seni öldüreceğim. Gelmeden ben gelmeden öldüreceğim.
Yatacak bir şey yok mu? Görüyorsunuz.
Ellerimin uyuduğunun farkında mısınız?
Evet. Fıs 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 fıs. Tipe bak tipe.
Şu odayı bir toparlayın, yatıyoruz hadi.
Hayır.
Hadi ben yatıyorum.
Tam bir maymunluk tipi. <laughs> Bak şimdi üstüne atladım ne olur. <laughs> Duydu herhalde. Biz de başka bir yerden çekim yapalım. Bak şuradan gideceğiz. Bu pislik gerizekalı. Kitap yiyor. Mal. Pandayı izlemek çok güzeldi.
Nasıl yaptı?
Şu arkadaşlar dayanamadım. Bay bay. Benden günah gitti. Döveceğim.
Nasıl?
Yine çıkışına vurdum. Video bitecek. Hayır. Abone olup like atın. Abone olup like atın. Abone like. Like şu.
Sus.
Aboneyi elimle yapamam yani.
Döverim bak.
Döverim diyor. Çok inandı.
Ne?
Gittiğine göre videolara like atıp abone olabilirsiniz. Like abone, like abone, like abone, like abone, like abone. Evet şimdi şunun yüzüne de açık bakalım. Bak. Simbobi. Taksi gibi. Aklıma taksi gelir de.
Spiderman ağlar var sanki. Bari. Bak orada maymunumuz. Geliyor tipsiz. Bizi görmedi.
Artık intikam zamanı.
Hayır, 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 hayır. Baba.